Gülden, sen müteahhitin Ergun olduğunu biliyor muydun?
Yok Nazlı, ben de ilk kez duydum vallahi.
Ya ama Çağatay'ın bana bunu söylemesi lazımdı değil mi?
Canım kaygılanacağım bir şey yok ki. Yani üzerinden uzun yıllar geçti, ne olacak?
Çocuk bayağı zengin olmuş ha, değil mi? Yani ama belliydi. O zamandan belliydi işte. Bazıları Güldencim böyle geleceği göremiyorlar, gözleri kör oluyor bazılarının ama işte ne yapacaksın? Ama ben gene hiç. Hiçbir şey.
Çok özel bir albüm oldu. Sabaha kadar kayıtla uğraştım. Araları çok özel anonslarla bağladım. B yüzünün son şarkısını da benden sana bir armağan olsun diye kaydettim.
Sağ ol Ergun abicim, alayım ben onu. O zaman o şarkıyı ileri sarayım ben. Borcum ne kadar?
Borcum ne kadar mı? Bu nasıl bir soru ya Nazlı? Ha? İçten bir gülümsemen yeter bana Nazlı.
Bak Ergun abi. Ta karakolun orada bir tane plakçı var. Oraya gitmiyorum, tamam mı? Buraya geliyorum ama bak böyle davranmaya devam edersen bir daha şu dükkandan adımımı atmayacağım.
O kurban olduğum adamın başka plakçıya basmasın. O ölesiye sevdiğim gözlerin başka plakçıya bakmasın Nazlım.
Ben mi gidip abime söyleyeyim de o sana bir baksın.
Söyle bir baksın gelsin bana bir tane çaksın. İnşallah abin sinirlenir beni vurur öldürür de ben de bu ızdıraptan kurtulurum Nazlım ya. Freni patlamış çimento kamyonu gibi doldur mu öyle dükkana ya?
Ben özür dilerim. Çok özür dilerim. Görmedim sizi.
Ya çekil kenara çekil.
Bir şeyiniz var mı?
Nazlım iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Tamam dinlen biraz dinlen kendine gel. Kolay değil kamyon çarptı ağır vasıta.
Çok, çok özür dilerim sizden. Ya ben ne kadar özensiz, sakil bir adamım. Dikkat edemedim. Lütfen affedin beni.
Ay önemli değil, kaza oldu zaten.
Evet gerçekten kaza oldu. Freni patlayan kamyon serçeye çarptı.
Yeni oyunumun tiradını çalışıyordum da kafamdan dalmışım. Yoksa sizin gibi güzel bir hanımefendiyi mutlaka fark ederdim. İnanın o kadar kafam karışık ki. Az önce bir kamyon böyle bana çarpıyordu, sıyırıp geçti. Ölümden döndüm vallahi.
Tüh sıyırdı demek. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte.
Tanıştırayım, Ergun Plak. Ve onun 1950 yıllarından kalma kötü mizahı.
Çok merak ettim. Neydi o tekrarladığınız tirat?
İnan sevgilim, daha bağlıyım sana. Daha kurnaz ve çekingen duranlardan. Hep seni sevdiğimi duyacaksın bu dudaklardan. Nereye gidersem bileceksin hep döneceğimi. Bir gün seni görmezsem eğer bileceksin. Karanlık gecelerin açığa vurduğu çaresizliğimi.
Aa şey, <laughs> özür dilerim. Kendimi çok kaptırdım. Shakespeare yazmış bunu.
Kafa gidiyor geliyor.
400 yıl önce.
Ay ne güzel yazmış.
Ya bunu söyleyeceğini bileydi yazar mıydı rahmetli ya? Mezarına ters döndü adam, rahmet istedi vallahi ya.
Şey, beğendiniz mi gerçekten?
Çok beğendim.
<laughs> Ya, bugün o kadar mutluyum ki inanın. Yani önemli olan on binlerce insanın karşısına çıkmak değil. Bazen sadece bir kişinin yüreğine ulaşabilmektir tiyatro. Beni çok mutlu ettiniz bugün.
Ben gideyim artık.
Aa, gidiyor musunuz? Aa, isminizi söylemediniz. İsminiz nedir?
Nazlı.
Nazlı. Çok güzel bir isim. Ben de Niyazi. Kabalığımı affettirmek için size oyunumda en ön sıradan yer ayırmak istiyorum. Gelip beni seyreder misiniz?
Tabii tabii. <laughs> Salon sürekli boş olduğu için önden çok rahat rahat izlersin tek başına.
Hayır abicim. Oh, hay Allah. Ergun ne oldu ya? Ergun.
Lan iki kalas bir hevesin küçük kalası. Ben senin gelmişini, geçmişini, seni ağzını, burnunu, ben seni gebertmez.
Ay Ergun! Ergun!